Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunstar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Streamer Life, yani gerçek hayatta ne oynuyoruz? Yayıncılık oynuyoruz arkadaşlar. Gerçek hayatta bilgisayar toplama olsun, yayıncılık olsun. Biz bunları yapacağız. Ben başladım önceden. Sizlerle birlikte şimdi oyunu yükle diyeceğim. Burada arkadaşlar <laughs> takılmayın. Şey e, çok kötü oldu. Şimdi bak göstereyim size. Arkadaşlar yatak bu. Efsane bir yatağım var. Çarşafım bile yok. Harika. Bayıldım. İnsanlar geçiyor yanımdan. Perdeler merdeler desen yok. Leş gibi yerdeyim. Arkadaşlar tuvaleti buraya kurdum. Tuvaleti başka yere kuramadım maalesef. Tuvalet oradaydı yani. Oraya koydum. Bilgisayarım burası. Görüyorsunuz, yayıncı odamı buraya yapacağım. Şuraya asacağım, yayıncı odasıdır, girilmez. Kapı mapı yok ama kapıyı da çözeriz herhalde. Kapı dışarıdan bir ağaç keseriz, bir şey keseriz, hallederiz. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte ilk defa yayın açacağım bilgisayarda. Hatta açtım daha doğrusu, birkaç defa açtım. Bir elli takipçi oldu. Şimdi ee, buradan bilgisayarı bir çalıştıralım. Abi bilgisayar nasıl çalışıyor ya? Bilgisayar sanki bozulacak gibi arkadaşlar. Ooo diye çalışıyor. Şimdi bilgisayara bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, biz aç görevlerimizi tamamladık. Bütün eğitim görevlerimi tamamladım ben. Süper. Geçtik buraları. Hallettik. Şimdi şuraya bir açayım. Tuvaletim yüzde yüz tuvaletim var. Bir tuvalete gideyim geleyim arkadaşlar. Ben bir müsaadenizle, izninizle şuraya bir affedersiniz, ben bir bakmayın. Ben de bakmıyorum. Ne çabuk yaptın. Harika. Yemek yüzde on beş. Yemek yemelisin diyor. Bir yemek söyleyelim. Şuradan bir yemek söyleyelim hemen. W. Food Shop. Food Shop'tan bir yemek söyleyelim. Şurada güzel bir tane tavuk böyle döner möner ne varsa. Hemen ayarlayalım. Burrito dish. O ne lan? Donut. Donut'undan doymam ki donut'la ben. Biftek. Bu ne, biftek mi acaba? yirmi beş dolar.
Derp.
yirmi beş dolar neymiş ya? Arkadaşlar ucuz bir şey yok mu ya? Zam mı geliyor bunlara? Şu yumurtalı bir şeye benziyor. Ben şunu söyleyeyim ya. Ödemeyi tamamla. altı yüz seksen sekiz dolarımız var arkadaşlar. Şimdi yemeğimiz gelsin. İlk önce yemek yiyelim. Ondan sonra halledelim. Bir camımız var. Burada insanlar burada geziyor. Çok açım, yemek yemek zorundayız. Tamam, gelecek yemek yiyeceğiz. Şimdi şöyle bir tur atayım. Şurada benim bir arabam var. Külüstür arkadaşlar. Çok güzel. Çalışıyor. Camı yok. Kapı açılıyor ama camı yok. Yani kilidi yok. Çok güzel külüstür. Ama idare eder, işimizi görüyor. Ayağımızı yerden kesiyor inşallah. Oğlum nasıl çalıyor ya? Kim girdi içeri? Tövbe. Nerede? Nasıl bıraktı bunu? Neyse yemeğimizi alalım. Kapıyı örtelim. Örtül. Neyse örtmesek de olur zaten. Giren çıkan belli değil. E Tamam şuraya bırakayım, ben şunu bir yiyeyim arkadaşlar. Süper. Şimdi bir yayın açmayalım mı? Bir yayın akıtalım gitsin. Şimdi burada W W O P C'miz StreamK.
He, Stream Key önemli. İnterneti aldım bu sefer. İnternet hızlı birazcık arkadaşlar. İnternet çok yavaştı. Para verdim, kıydım, aldım. Şimdi burada hmm, nerede bu Blender? İsmi Blender'mış. Aslında biliyorsunuz bu Blender aslında bir neyse. Oturum açalım. Ben burada oyun star yaptım yine arkadaşlar. Burada buraya basarak açıyorsunuz. Süper. Oturum aç. Parmak izimle açtı. Bu benim parmak izim. Benimle açılıyor ha. Başka kimse giremez. Şimdi burada elli bir dolarımız. Ee, elli bir dolarımız var. Burada doları nasıl alacağız? Arkadaşlar. Reklam geliri, beklenen kazançlar. Ödemeler yarın sabah gönderilecek. Ödemeler yarın sabah geliyor arkadaşlar. Bu temiz. Şimdi biz burada doksan altı yirmi üç. doksan altı yirmi üç. Şükür. Girdik yayına, bir akışımızı sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar burada yayın ismimiz ne yazıyor? Değil. Selamlar. Gülücük. Abone simgesini değiştirebiliyor muyuz? Aa, yıldız varmış. Yıldız olsun abone. Çok kirli hissediyorum, duş almayayım. Duş almak için kabin lazım. Duşa kabin yok şu an. Bekle biraz, sabır et. Para kazanalım bir ilk önce, ondan sonra ya. Ya bir para kazanalım değil mi? Şimdi yetmiş altı takipçim var. Çok iyi. Bir C S atarız bak yayında. Arkadaşlar şurada. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yayın açıyorduk. Az önce yine yemek yedim. Kameranın şarjı bitti. O sırada yine yemek yedim. yedi yirmi dört yemek yiyor arkadaş. Ben anlamış değilim. Yemek yedik. Şimdi burada yayınımızı başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi seteme girelim. Sistem, setemden e, oyunumuz vardı. Kütüphane. Arkadaşlar. Hemen Counter Strike'e giriyoruz. Hello. Drop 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 diyor. Ne drop'u? Drop girmesi imkansız. Drop girmesi imkansız arkadaşlar. Dereceli maç atalım. Drop yok. Drop girmemesi lazım. Aha, drop drop dur. Ee, tabi drop gel. Çünkü şey böyle yapmamız gerekiyor. Heh. Şimdi girmemesi lazım drop arkadaşlar. Düzelttik yayını çünkü dört K'da yayın mı açılır? Biz anti terör olalım. Şimdi şuradan gideriz şimdi. C S atalım bir oyunda. Şimdi gidelim şurada bakalım göreceğiz mi? Bir tanesini indirdim. Hemen bir tane daha çıktı. Bir tane daha indirdim. Bu neymiş ya? Ben neyim? Nasıl oynuyorum ben ya? Şuradan bir tane gitti arkadaşlar. Bir dakika. Bağış geldi. Bağışı okuyun.
Öldüm. Çok canım çok azaldı. Bu nasıl bir şey ya? Süper. Bu bir uykusu uykusu olduğunu fark etti. Sizin için uykusuz kaldım diyeceğim. Şimdi şuradan bir silah alalım. Hemen şunu alalım. Cancel. Arkadaşlar bunun ben ayarını yapamıyorum ya. Çok zor. Baba. Dur, öleceğim. Ayarı çok zor. Ateş. Abi. Çok zor ya. Ayarını anlamadım bunu bir türlü. Şimdi işlemci göster gizle. C işlemci. C F P S dokuz F P S arkadaşlar. sekiz F P S alıyorum oyunda. <laughs> İzleyicileri eğlendirmek için bir şeyler yapın. Ne yapalım? Harika bir film öner. Az önce film önerelim. Şuradan benim silahım. Ben tekrar bunu alayım. Cancel. Şimdi şuradan gideceğim arkadaşlar. Oyunun kontrolü çok zor ya. Oy. Nasıl sekiyor bu böyle? on dört canım kaldı. Neyse. Aa, o da beni öldürdü. Nasıl? Nasıl abi ya? O da beni öldürdü ya. Aga be.
Derp.
Aga be. altmış yedi kişi arkadaşlar. doksan altı tane takipçim oldu. Süper. Bağış geliyor mu? yirmi altı abonem var. Anti terörist. Biz kazandık. Şimdi burada şundan satın alacağım. A K. F P S sekiz kanka. on bir F P S. Ben böyle F P S görmedim. Bilgisayarım harika. Akıyor. Şuradan gidelim. Arkalarından saldıracağım arkadaşlar. Bir bağışımız daha geldi. Bağış atıyorlar arkadaşlar. Süper. Yayıncı mıyım neyim? Aha, yayını kapattım. Çok yorgun. Abi yayını neden bu kadar çabuk yoruluyor ya bu? Neyse bir şunu ölelim bari de öyle çıkalım. Of. Ne sekiyor be? Aha. Arkadaşı geldi şuradan. Of, ikisini de aldım. Bir kişi kaldı galiba. İkisini de aldım arkadaşlar. altmış canım var. Alırım. Bir tanesi burada. Aha. Kazandım. Süper. Başarım kazandı arkadaşlar. Kapatalım. Bir duşa kabin alalım ya. Bir duşa kabinimiz yok mu arkadaşlar? Yıkanmamız lazım. Leş gibiyiz yani. Şuradan Zamazor'a. Neydi Zamazor? Zamazor'a giriyoruz. Buradan duşa kabinlere bakıyoruz. Bir dakika şimdi çözeriz. Duşakabin, mobilya, posterler, standlar, yatak, şömine, raflar, kanepeler, banyo, tuvalet, çamaşır makinesi, vantilatör, lamba. Duşakabin nerede?
Buzdolabı, posterler. Posteri ne yapayım ya? Oğlum banyo he. Üf. Bunları alırsam ben aç kalırım. Kesin aç kalırım arkadaşlar. Kesin aç kalırım. Şöyle yapalım. Bizim banka hesabımıza bir bakalım. Q'ya bir tıklayalım. Gidelim yatalım. Millet uykumuz geldi. Dur. Şuraya yatalım hemen. Bir oyunumuzu hemen uyuyalım bir sabah olsun. Öksürük var diyor. Mırıldanmalar. Ne oldu? Hasta mı oldu acaba? Yo, çok sağlığım yerinde. Şimdi şuradan bir armutumuza girelim. Buradan mesaj gelmişler. Ödemeniz gereken yeni bir fatura. Abo. Faturaları ödemedik kardeş. Şimdi şuradan paramız, kaç paramız var? yedi yüz kırk dört dolar. altmış beş. Şimdi buradan nasıl ödeyeceğiz ki biz bu hesabı? Faturaları nereden giriyoruz ki? Buradan mı giriyoruz acaba? Buralardan bir yerden gireceğiz kesin faturalara da. Şimdi şuradan bir çıkalım. Yo oğlum çok para ya. Çok para abi. Ee, mail. Fatura. Belki buradan ödeniyordur. Bilmiyorum. Blender banka hesabınız. Banka hesabımız bir ödeme talimatı verdi. Lütfen banka hesabınızdan kontrol edin. Ödenen miktar altmış beş lira. Oğlum altmış beş lira ne ödedik ya biz? Ha, altmış beş lira bize geldi. altmış beş dolar geldi. altmış beş dolar kazandığımız için. Şimdi buradan tax mıydı? Faturaları nasıl ödeyeceğiz ya? Böyle bir şey herhalde. Nasıl ödeyeceğimizi bilmiyoruz. Ev falan var burada. Her bir şeye bakabiliyoruz arkadaşlar. Speed test. Uygulamalar. Banka. Ha, bankadan mesela bakabiliriz herhalde. Öderiz. Bankaya bir girelim. Parmak izi. Hesaptaki toplam para altmış beş dolar. Karttaki toplam para. Hesap cüzdana aktar. Ee, karta aktarma. Hesaba aktar. Karta aktar. Karta aktar. Komple tespit. Neyse arkadaşlar çok uzatmayacağım. Kamera inadına şarjı bitiyor. Az önce ne oldu? Az önce girdim şurada. Şurada şimdi W'da. Şurada şimdi yemek yedim yine. Arkadaşlar şurada bak şimdi göstereceğim. Şok geçirdim. Ben böyle bir şans göremedim. Şurada Strage'e tıkladım arkadaşlar. Burada kazı kazan oynuyorsunuz. Bildiğin kazı kazan. Bir oynadım bin dolar para kazandım ya. Bak şimdi yine oynayayım. Ama sıfır. Bir görüyoruz bin yedi yüz altmış iki dolar oldu. Bir kazandım bin dolar para. Aha. <laughs> Çok iyiydi ya. Çok iyiydi. bin dolar para kazandım arkadaşlar. Neyse şimdi yayıncılık şeyinde bu kadar. Ama ben bunu geliştireceğim. Böyle süper bir şey yapacağım. Bir de öyle bir video gelecek. Yayıncılık simülatörüne başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.